Kimyasal tepkimelerde hız ve tepkime hızını etki eden faktörler. Çarpışma kuramı, bir kimyasal reaksiyonun gerçekleşebilmesi için tepkimeye giren maddelerin uygun doğrultu ve düzlemde etkin bir çarpışma olması gerekir. Tanecikler yeterli bir kinetik enerjiye yani hıza sahip olmalıdır. Etkinleşmiş kompleks ürünü oluşturmalıdır. Bu tür çarpışmalara etkin çarpışma denir. Şayet uygun geometri, hız ve minimum enerjiye sahip değillerse buna etkin olmayan çarpışma adı verilir. Aktifleşmiş kompleks, yeterli kinetik enerjiye sahip tanecikler çarpışma yaparsa, çarpışma anında moleküllerin potansiyel enerjileri en yüksek düzeye ulaşırken kinetik enerjileri azalır. Bu durumda yüksek enerjili kararsız bir ara ürün oluşur. Oluşan bu ara ürüne aktifleşmiş kompleks denir. Aktifleşmiş kompleks kararsızdır. Enerji vererek potansiyel enerjisini düşürmek ister ve parçalanır. Aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi, diğer adıyla aktivasyon enerjisi. Bir de bunların başına biz ileri de getirebiliriz. İleri aktifleşme enerjisi, ileri eşik enerjisi, ileri aktivasyon enerjisi. Gördüğünüz gibi 6 tane ismi vardır. Taneciklerin çarpışarak ürüne dönüşebilmeleri için gerekli olan minimum enerjiye aktifleşme enerjisi E denir. EA ile gösterilir. EA asla negatif olmaz. Aktifleşme enerjisi ister ileri ister geri olsun kesinlikle pozitiftir. Aktifleşme enerjisi ne kadar küçükse bu enerjiye ulaşabilecek tanecik sayısı o kadar fazladır. Dolayısıyla etkin çarpışma o kadar fazla olur ve tepkime hızlı olur. Yani tepkime hızı ile aktifleşme enerjisi arasında ters bir orantı vardır. Aktifleşme enerjisi yüksek olan tepkimeler yavaş olur. Aktifleşme enerjisi değeri sıcaklıkla değişmez. Çok önemli bir özelliktir. Aktifleşme enerjisi ile ilgili soru sordukları zaman mutlaka bundan bahsederler. Biz potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş. Bu grafik endotermik bir tepkime ait. Çünkü ürünlerin enerjisi girenlerin enerjisinden daha fazladır. Kolaylık olsun diye harflendirme yapacağım. Buraya A dedim. Buraya B dedim. Şu arasına da C diyeyim. İleri aktifleşme enerjisi, ileri eşik enerjisi, ileri aktivasyon enerjisi ya da aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi, aktivasyon enerjisi tepe değeri ile giren arasındaki farka eşittir. Yani A eksi B'dir. Geri aktifleşme enerjisi ise tepe değeri ile ürün arasındaki fark kadardır. Yani A eksi C'dir.
Burada delta H'ı söylersek delta H ürün eksi giren. Ürünlerin enerjisi C'dir. Girenlerin enerjisi B'dir. C eksi B'dir. Bu şekilde söyleyebilirim. Bir de tepe değeri var. Tepe değeri dediğimiz aktifleşmiş komplekstir. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi A değeriyle gösterir. Aynı zamanda tepkime koordinatından tepeye kadar olan bölümdür. Bu çizdiğim girenlerin enerjisidir. Girenlerin potansiyel enerjisini söylersek B'dir. Bu çizdiğim ürünlerin enerjisidir. Ürünlerin potansiyel enerjisini söylersem, gösterirsem o da C ile gösterilir. Biz delta H'ı bulmak için aynı zamanda ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisini de kullanabiliriz. Biz ileri aktifleşme enerjisini A eksi B demiştik. Geri aktifleşme enerjisinde A eksi C dedik. Buradan işlem yaparsam yine delta H'ı C eksi B olduğunu görürüm. Yine tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş. Gördüğünüz gibi ileri aktifleşme enerjisi, geri aktifleşme enerjisi, tepe değeriyle giren arasındaki fark, tepe değeriyle ürün arasındaki farktır. Delta H ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisidir. Bu çizdiğim girenlerin enerjisi, bu çizdiğim ürünlerin enerjisi. Buraya A, buraya B diyeyim. A ileri aktifleşme enerjisi, B geri aktifleşme enerjisi. Buraya C dersem C girenlerin enerjisi, buraya da D dersem D de ürünlerin enerjisidir. Bu şekilde gösterebilirim. Örnek 1, 5 litrelik kapta tepkimesinin aktifleşme enerjisi 45 kilokalori, geri aktifleşme enerjisi ise 65 kilokaloridir. XY'nin oluşma ısısı 15 kilokalori bölü mol olduğuna göre XY2'nin oluşma ısısı nedir? Y2 element olduğu için oluşum ısısı sıfırdır. Biz delta H'ı yazarsak ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi aynı zamanda ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisidir. Ürünlerde XY2 var. Girenlerde XY var. İleri aktifleşme enerjisi aynı zamanda aktifleşme enerjisi demektir. 45. Geri aktifleşme enerjisi 65 vermiş. Bana soruda XY2'nin oluşma ısısını soruyor. Bilmiyorum. XY'nin oluşma ısısı 15. 45'ten 65'i çıkarırsam eksi 20. Buradan işlem yaptığım zaman XY'nin enerjisini eksi 5 kilokalori bölü mol hesaplarım.
Kimyasal tepkimelerde hız, kapalı bir odadaki hava gazı ile hava karışımı uzun süre tepkime vermeden bir arada durabilir. Ancak odaya yanan bir sigara ile girilince karışım uyarılmış olur ve şiddetle patlayarak bir tepkimeye verir. Bir demir parçası havayla çok çok yavaş tepkimeye girer. Bu olay paslanmadır. Bir beyaz fosfor parçası havaya tutulursa alev alıp yanar. Oksijenin neden olduğu bu üç tepkimede görüldüğü gibi hızlar çok farklıdır. Öyleyse tepkimeler farklı hızlarda yürür. Paslanma yavaş bir olayken odunun yanması hızlı bir tepkimedir. Bombanın patlaması ise çok hızlı bir tepkimeye örnektir. Reaksiyon hızı maddenin birim zamanda miktarının değişimisidir. Bu değişme girenler için azalma şeklinde olurken ürünler için artma şeklinde olur. Buradaki miktar gram, kilogram, mol, hacim, molarite cinsinden olabilir. Ancak hesaplamalarda genelde molarite kullanılır. Zaman ise reaksiyonun cinsine göre saniye, dakika, saat, gün, ay, yılda olabilir. Tepkime hızı madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığı şeklinde gösterebilirim. Buradaki madde miktarındaki değişimi biz molar derişim olarak alacağız. Örneğin tepkimesinin her bir madde için hız ifadesini yazalım derse x2 azalma bölü delta t. X2 girenlerde olduğu için. Y2 için yazarsa Y2'nin derişimindeki azalma bölü delta t. Çünkü hem x2 hem de y2 girendir. Girenler için azalma diye söyleriz. X4 Y2 artma şeklinde söylemiş. Sebebi ürün olmasıdır. Bölü zaman aralığı. Eğer karşılaştırma söylemezse bu şekilde direkt derişimi zamana bölmem direkt sonucu bulmam anlamına gelir. Reaksiyon için hızların aşağıdaki bağıntıyla göstermiş. X2'nin hızı 2 çarpı Y2'nin hızı eşittir 2 çarpı X4 Y2'nin hızıdır. Şöyle de söyleyebilirim. Hız katsayıyla doğru orantılıdır. Örneğin x2'nin hızına ben 2v dersem y2'nin hızı katsayısı 1 olduğu için v, x4 y2'nin hızı da katsayısı 1 olduğu için v şeklinde gösterebilirim. XA, YB, ZC şeklindeki bir tepkimenin hız bağıntısını yazarsak A'nın hızı bölü X, B'nin hızı bölü Y, C'nin hızı bölü Z. Buradaki ifade her bir maddenin hızının katsayısıyla doğru orantılı olduğunu gösterir.
Tepkimelerin hızları arasındaki kıyaslamayı yapınız diyor. N2'nin katsayısı 1, hızına V dersem H2'nin 3, hızına 3V. NH3'ün hızı katsayısı 2 olduğu için 2V oldu. Bunlar 6'da eşitlenir. O zaman 6 çarpı N2'nin hızı eşittir. 6 yapmam için 2 ile çarpmam lazım. 2 çarpı H2'nin hızı o eşittir. 2V'yi 6V yapmam için 3 ile çarpmam lazım. 3 çarpı NH3'ün hızı şeklinde yazabilirim. Buradan ben hız ifadelerini de yazabilirim. Örneğin N2'nin hızı N2'nin derişimindeki azalma bölü 1 çarpı delta T şeklinde gösterebilirim. Aynen H2'nin hızını H2'nin derişimindeki azalma bölü 1 katsayısı 3, 3 çarpı delta T şeklinde gösterebilirim. Aynı şekilde NH3'ü yazarsam NH3'ün hızı NH3 üründür. Ürün olduğu için artma meydana gelmeli. NH3'ün derişimdeki artma bölü 2 çarpı delta T şeklinde yazabilirim. Buradaki 1 sayısı, 3 sayısı ve 2 sayısı karşılaştırma yapılacağı zaman yazılmak zorunda. Yalnız tanımı söylendiği zaman buradaki 1, 3 ve 2'nin yazılmasına gerek yoktur. Örnek 3. Yukarıdaki tepkimede 2 litrelik kapta 10 saniyede gerçekleşiyor ve 0,6 mol hidrojen gazı tükeniyor. Buna göre maddelerin harcanma ve oluşma hızlarını molarite bölü saniye cinsinden yazınız. H2 0,6 mol, katsayısı 1, İyot da 0,6 mol olur. Katsayısı 2, 1,2 mol olur. 2 litrelik kap, 2 litreye bölüyorum hepsini. 2 litreye böldüm. 2 litreye böldüm. Aynı zamanda olay 10 saniyede gerçekleşti. 10 saniyeye bölüyorum hepsini. 10 saniyeye bölüyorum. Buradan 0,3 molarite bölü saniye, 0,3 molarite bölü saniye, mol bölü litre çarpı saniye aynı zamanda molarite bölü saniye demek. Buradan da 0,6 molarite bölü saniye olarak bulurum. Soru 4. Tepkimesi 1 molar H2O2 çözeltisinin derişimi 40 saniyede 0,88 molara düşmektedir. Oksijenin ortalama hızı kaç molarite bölü saniyedir?
Başlangıçta 1 molar 0,88 molara düştüğüne göre 0,12 molar harcanıyor anlamına gelir. İki parçası 0,12 ise oksijeni sorduğu için oksijen bir parçadır. O da 0,06 molar yapar. Bu olay 40 saniyede gerçekleşti. 40 saniye bölersem istediğim sonucu bulurum. Böldüğüm zaman 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olarak oksijenin hızını bulmuş olurum. Anlık ve ortalama hız. Anlık hız herhangi bir andaki hızdır. Grafikte çizilen teğetin eğimi anlık hızı verir. Anlık hızda buradaki üçgenden eğim hesabı yapabiliriz. Buradaki delta M'nin zaman aralığına bölümü, delta T'ye bölümü bana anlık hızı verecektir. Gördüğünüz gibi yine buradan üçgenden eğim bulabilirim. Tanjant alfa delta M bölü delta T şeklinde alabilirim. Ortalama hız belirli bir zaman aralığındaki hıza ortalama hız denir. Ortalama hız hesaplanırken maddenin derişiminde meydana gelen değişme delta C, değişmenin olduğu zaman aralığı da delta T dedik. O yüzden burada delta C'nin delta T'ye oranı bana ortalama hızı verir. Aynı şekilde göstermiş delta C'nin delta T'ye oranı olarak da yazabilirim. Bu grafik harcanmayı gösterirken bu grafik oluşmayı gösterir. Anlık hız negatif olabilir girenler için, ürünler için pozitiftir. Ortalama hızı ise her zaman pozitif olarak bulacağız. Kimyasal tepkimelerde hızları tepkimenin özelliğine bağlı birkaç yoldan ölçebiliriz. Renk değişimi, tepkimeye giren maddelerin renkleri ürünlerin renklerinden farklıysa renk değişimi süre takip edilerek ölçülebilir. Basınç hacim değişimi, tepkimeye giren ya da çıkan gaz halinde özellikle belirtiyoruz. Maddelerdeki mol sayısındaki değişmeye bağlı olarak tepkimenin gerçekleştiği kabın basıncı ya da hacmi bulunabilir. Basınç hacim değişimi için mutlaka gaz olması şartımız var. İletkenlik, sulu çözeltilerde gerçekleşen tepkimelerde özellikle iyonik yapılıysa elektriği iletir. İyon derişimi yani iyonların oluştuğu tepkimelerde iletkenlik değişimi söz konusudur. Bunun haricinde söyleyeceğimiz pH değişimi, ortamda asit ya da baz varsa, mutlaka pH değişimi yardımıyla hızı ölçebilirim. Bunun dışında söyleyebileceğimiz katı kütlesinde Artış ya da azalış şeklinde gösterebiliriz. Bazı tepkimelerde daha büyük miktarda katı oluşur ya da daha az miktarda katı oluşur. Buna bakarak biz hızı ölçebiliriz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz açığa çıkan gaza göre açığa çıkan gaz miktarına göre de biz hızı ölçebiliriz. Magnezyum metalinin HCl ile tepkimesinde HCl çözeltisinin molar derişimlerinin zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre 10. saniye, 20. saniye ve ortalama hızın ne olduğunu söylüyor. A seçeneğinde 10. saniyedeki anlık hızı soruyor. B'de 20. saniyedeki anlık hızı soruyor. Ayrı ayrı grafikleri ayırdım. A seçeneğinde 10. saniyedeki anlık hızı bulursam sadece üçgene bakmam yeterli. Burada A seçeneğinde anlık hız. Burada eğimi bulmam lazım. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani 0,4 bölü 30. İşlem yaparsam buradan 4 bölü 300 metre bölü saniye yapar. B seçeneğinde de 20. saniyedeki anlık hızı soruyor. Dikkat ederseniz 20. saniyede teğet geçiyor. O zaman burada biz yine eğimi bulmamız lazım. Karşı dik kenar hız eşittir 0,3. Komşu dik kenar 40. Buradan işlem yaptığım zaman elde edeceğim değer 3 bölü 400 molarite bölü saniye yapar. C seçeneğinde ortalama hızı verdi. Sadece üçgenlere bakmıyorum. Sadece eğriye bakıyorum. Burada hız eşittir. Şu aradaki fark 0,5. Bu aradaki fark 60. Oranlarsam 1 bölü 120 metre bölü saniye bana tepkimenin ortalama hızını verecektir. Uygulama 1. ÖSYM 2019 sınav sorusu. Tepkimesi başladıktan 150 saniye sonra ortamda 0,003 molarlık oksijen bulunmaktadır. N2O'nun ortalama tükenme hızı nedir diye soruyor. Burada bir düzeltme yapacağım. Oksijenin katsayısı 1 olmalı. Oksijenin derişimi 0,0030 molardı.
Bir parçası 0,030 ise bana N2O'yu soruyor. İki parçası iki katı 0,0060 molar olur. Benden hızı istediği için hızı mol bölü litre çarpı saniye cinsinden istiyor. O zaman bu değeri 150 saniyeye bölmem gerekir sonucu bulmam için. Buradan işlem yaparsam 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molarite bölü saniye ya da mol bölü litre çarpı saniye cinsinden bulurum. Yukarıdaki tepkimelerin hangilerinde hız ölçümü iletkenlik değişimiyle yapılabilir? İletkenlik değişimiyle yapılabilmesi için ortamda iyonların bulunması lazım. Birincide iyonlar yok. İkincide girenlerde iyonlar var, çıkanlarda bileşik var. Girenler elektriği iletir, çıkanlar iletmez. Burada iletkenlikte azalma olur. Aynı şekilde üçüncü tepkimede de girenlerde iyonlar var, çıkanlarda bileşik var. Burada da iyon sayısı çıkanlara gittikçe azaldığı için iletkenlikteki azalmaya bakarak biz hızı ölçebiliriz. E seçeneği doğru olur. Uygulama 3. Aşağıdaki tepkimeler sabit sıcaklıkta, sabit hacimli kapta gerçekleşmektedir. Buna göre tepkimelerin hangilerinde gaz basıncındaki değişim izlenerek ölçülebilir? O zaman gazlara bakmamız lazım. Girenlerde gaz 1 molken çıkanlarda 1, 1, 2 mol. Burada artış var. İzleyebiliriz. İkinci seçenekte girenlerde 3 mol gaz var. Çıkanlarda yine 3 mol var. Moller eşit olduğu için biz basıncı izleyemeyiz. Katıları almadım. Oksijenin katsayısı 1 bölü 2, 1 bölü 2 mol. Ürünlerde herhangi bir şey kalmadığı için 0. Dikkat ederseniz 1 bölü 2'den 0'a azalma var. Ve ben burada basınçtaki azalmaya bakarak hızı ölçebilirim anlamına gelir. Bana soruda belirlenemez dediği için yalnız 2 olur. Reaksiyon hızını etkilenen faktörler madde cinsi. Kimyasal tepkimelerin hızları hakkında tahminde bulunabilmek için maddelerin yapısına bakılmalıdır. Bunlar zıt yönlü yüklü iyonların birleşmesi şeklinde ise çok hızlı, elektron alışverişine dayanan tepkimeler orta hızlı, bağların kopup yeni bağların meydana geldiği tepkimeler çok yavaş gerçekleşir. Aktifliği fazla olan bir elementin tepkime hızı daha az olan elemente göre daha fazla olacaktır. Onun haricinde zıt yüklü iyonlarda yükün artması hızı arttırır. Ama tepkimeye girenin artması hızı azaltır. Bu da unutulmamalıdır.